Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir makine yapacağım demiştim. Eskisinden daha büyük, daha güzel bir makine yaptım. Size şimdi makinamı tanıtayım biraz. Makinamın sıcaklığı 37.6 şu an söndüğü için. Nemim 59. Normal sıcaklığı da 36.9. Bunu birazdan şimdi kalibre edeceğim. Size gösteririm. Makinamın içini şöyle göstereyim. Işığı yansın tekrar. 7 5'te tekrar makineye ışığı yanacak ve tekrar ısıtmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi iki ampul yakattım. Biri burada, biri de şurada. Fan var 12 volt. Ölçüsü 12'ye 12. Şimdi de yumurtaları yükleyeceğiz makineye. Yumurta yükleme videosu da olacak aynı anda. Şurada 20 tane Brahma yumurtalarımız var. Tek tek dizelim. Şöyle, hatta günü gününe şöyle dizelim. Tarih attım üstlerine, günleri belli olsun diye. Şöyle 10. Şöyle 5, 16 tane de astrolop yumurtalarımız var. Yine bunlarda da hangi gün yumurtladıkları ve tarihleri yazıyor. Şurada da var. Şurada da Ataks yumurtalarımız var.
Yumurtaları katarken şu oval kısımları üste gelirse burada hava kesesi oluşuyor. Civciv çıkarken daha rahat çıkıyor. Şurada da 7 adet köy yumurtamız var. Şöyle bir tane daha katalım. Viyolüm 63'lü viyol. 63 tane yumurta alabiliyorum. Bıldırcın da aynı şekilde keklik de katabiliyorum. Şimdi yumurtaları yükleyelim makineye. Şöyle biraz yakınlaş, yumurtalarımızı göster. Gördüğünüz şimdi viyolümü takayım. Bu arada viyolüm motoru 2.5 RPM, yani 220 ile direkt çalışıyor. Şöyle enerjisini de verdik. Şöyle şu ampulü de takalım. Çünkü engel oluyordu bana. Şöyle kapağını kapatalım. Bayağı ısısı düştü. Şöyle viyolümle fişini takayım.
Şu an bakın. Bir tur döndü. Motor. Şimdi bana doğru dönecek. Şimdi düğmeyi kapatıyorum. Şu an gördüğünüz gibi yumurtalar bana doğru döndü. 4 saat boyunca bana doğru dönecek. 4 saat boyunca tam tersi yöne dönecek. 18 gün boyunca sürekli böyle çevireceğim. 18 günden sonra zaten son 3 gün 21. güne kadar döl kontrolü yaptıktan sonra çıkaracağım. Çıkım sepetini alacağım. O zaman da videosunu çekerim. Böyle şimdi makinenin kalibresini göstereyim. Şu an bakın. Tam görünüyor mu? 37.3, 37.6. Yani onu da nasıl yapacağım? Makinenin set tuşuna basılı tutuyorum. F4'e giriyorum. Bakın şu an arada 4 santigrat derecelik fark var. Şimdi şunu şöyle sağlayacağım. F4'e giriyorum. Bunu 6 yapınca otomatikman gördüğünüz gibi bu 37 derece oldu. Bu da 37.2 derece. Yani arada 1 santigratlık derece fark var. O da eşitlenir. Şu an bakın gördüğünüz gibi eşitlendi. Nemimiz de şu an 48. Çünkü yükleme yaptık. Nemimiz de 50 ve 60 arası oldu mu gayet iyidir. Bugünlük bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.